Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün B T S'ten Proof Logo Trailer izleyeceğiz. Proof, yani tahmin ettiğim kadarıyla Bulletproof'un Proof olması lazım. Logo trailer olarak geçiyor. Bayağı bir uzun süre var ama hani B T S bayağı bir büyük grup olduğu için ön yani sürüm olarak bir sürü şey falan çıkartıyorlar. Tam olarak ne olacağı hakkında bilgim yok. Ee, aranızda illa araştıran falan vardır. Tam olarak böyle bilgi sahibiyseniz falan yorumlara falan yazın abi. Beraber bakarız ne olduğuna dair. Direkt geçelim. İzleyelim. Öncesinde bir video daha izlemiştik B T S hakkında. Bu direkt albümün hakkında. Geçelim. Daha fazla B T S ile ilgili video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go man. Ne lan? Başladı mı? Başlamış. Evet. Oluyor oğlum, geri sayım gibi. Kafam kaşındı. Ey, the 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 money. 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 Lan nereye gidiyorsun? Wow. Wow, çok güzel lan yapım, bayıldım. Bir dakika. Oha. Sese göre güzel oturtmuşlar bu arada. Bayağı iyi olmuş. Too cool for school. Bu ne kanka? Hiç sevmem. <laughs> Ha bu zamana kadar oluşan logoları gösteriyor. Yanlış değilim değil mi ha? Yanlış değilim herhalde. Aynen öyle olması lazım. Ya önceki, yani B T S çıktığından beri takip ediyorum da önceki logoları falan böyle nasıl yapıldığını falan dair hiç bakmadım. Yani şu an oluyorsa ve böyle bir şey varsa şu an yeni ilk defa görüyorum. <laughs> Oo, bu da iyiymiş bu arada. Basit ama şarkıya göre güzel. T Fire Fire.
No more. İyi. Güzelmiş lan bayağı. Kanatlar. Lan hepsi de çok farklı hissettiriyor ya. B T S'in Kore şarkıları falan cidden böyle bayağı bir, nasıl desem, aralarında falan çok farklı hissettiriyor. Ee, İngilizce şarkılar çok farklı bir durumu var mıydı? Butter'ın olsun, Dynamite'ın olsun falan arasındaki durum farklıydı ya. Farklıydı ama böyle yani mesela B T S'in Korece yaptığı şarkılar arasında böyle bir bütünlük olarak fark varsa İngilizce'deki yani yaptıkları konsept arasında farklılık kısmı seviyesi çok fazla değildi bence. Bakalım, devam, let's go. Hayır. E doğru. It's a true man. Yukarıda tarihi de yazıyormuş bu arada. Ben yeni fark ettim. Wow, bu bayağı iyiymiş bu arada. Love yourself. D N A. Fake love. Fake love. Nice man. Vay, ne el yazısı döndü mü kardeşim? El yazısı değil mi bu? No you're so mad. Bu aralar Jimin'in sesine bayağı aşık oldum bu arada. Özellikle son çıkardıkları e, arkadaşın ismi aklıma gelmedi. Wanna One'daki bir üyeyle beraber çıkarlar ya solo. Yani şarkı çıkarlar daha doğrusu O S T. Onunla öncesinde zaten bir Jimin'e karşı böyle bir vokali zaten yıllardır dinliyoruz da böyle bazen hani çok böyle aralık zaman geçse bile böyle birine falan tutulursunuz ya, ekstra böyle hoşunuza gider. Yani çok, çok hoşunuza gittiğini böyle sonradan böyle anlamaya başlarsınız. Jimin'in durumu da bende öyle oldu. Wow, yani mükemmel. Zaten beğeniyordum ama beğenme seviyem böyle arşa falan çıktı diyebilirim. Sürekli bir reaction falan olsa o durumlara falan bakıyorum. Bayağı tatlı yani, sesi falan olsun. Ekstra bir tatlı geliyor artık. Hmm, hmm. Çok, çok, çok. This thing's me at my side. <laughs> Time. Ama aşk temalı bu arada, hoşuma gitti. Konsept öyle gözüküyor.
İyi. Bu bayağı iyiydi bu arada ya. Wow. Bunun birleşimini falan bayağı beğendim bu arada. Oluşumu çok güzel gözüktü. Eee, Map of the Soul. Hey. Hey, Dynamite'inki ekstra bir farklıymış lan. Hepsi birbirinden çok farklı hissettiriyor bu arada. Bazıları sadece çizme gibi durdu bu arada. Onlarla biraz hani izlerken hmm, hani çok fazla şaşırmayacağımı hissettim ve şaşırmadım zaten ama bazıları falan çok böyle manyak derecede iyi olmuş yani. Yani o yaratıcılık falan çok güzel kullanılmış. Nereye go? Falsetto söyleyeyim. <laughs> Wow. Butter'ın bu arada yazısında falan böyle ekstra böyle şey olması, hani kaygan ya da ne bileyim bir yağlı oluyormuş gibi gözükmesi falan, yazı da güzel bu arada. Ha, bu da tatlı. Arkadaki sesler ne ya? Leylek sesi miydi o? Ne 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 ne. Evet. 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 Yallah. Vallahi neymiş bu? Ay bakmak istiyorum. Alttan da bakmaya çalışıyorum kafayı. <laughs> Kafam güzel herhalde. <laughs> Wow, bayağı dark konsept bu arada. Bitmiştir sanırım. Yani kesinlikle dark konsept. Böyle çok tatlı bir şey beklememiz imkanı yok. Çünkü yani şimdi İngiliz şarkılara bakınca Dynamite de normal şarkıydı. Şey değil, böyle dark bir havası yoktu veya tatlı bir yandan da coşkulu bir hissiyatı vardı. Butter biraz cool'luğa yönelik bir şarkıydı bence. Havalı bir şarkıydı. Ee, Permission to Dance zaten biraz daha günümüzde koronaya falan böyle e, insanlara mutluluk verici, böyle pozitif bir şey katkı sağlayıcı bir Proof'ta biraz daha böyle müzik falan olsun, biraz daha gergin, biraz daha böyle dark hava var gibi hissettim. Bakalım. Proof. Baksana. Ay. Swag. Sert havası var, hoşuma gitti. altı on. <clears throat> Bir ay sonra. Bir ay yok, yirmi dokuz gün sonra. Bir ay bile kalmadı. He? Aha. Ending to, ending o, ending o. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla B T S ile video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye bye.